Baba o adamlar beni kaçıran adamlardı.
Seni kaçıran adam bu herifler hala kızımın peşinde mi dolaşıyor? Bana hiç baba deme Allah aşkına.
Baba lütfen bir...
Pilot, daha bu sabah anlattım sana. Çok yeni konuştuk bak. Korktuğumuz başımıza geldi. Kızımı kaçıran herif elini kolunu sallaya sallaya önünü kesebiliyor. Ne yapacağız biz? Bir anne baba olarak hep yüreğimiz ağzımızda mı yaşayacağız? Cevap ver bana.
Baba lütfen.
Bak, bak pilot. Biz seni tanıdık, sevdik. Sana kızımızı, canımızı emanet ettik. Geçmişi bitirdim dedin. Sana inandık, sana güvendik. Ama bu böyle olmuyor. Ben istemez miyim kızımın mutlu olmasını? Ama ben kızımın kör bir kurşuna kurban gitmesini istemiyorum. Kızımın kaçırılmasını istemiyorum. Ben kızımın mezarı başında gözyaşı dökmek istemiyorum. Bir gün baba olduğunda çok daha iyi anlayacaksın beni. Bak yine seni silahla yakaladım.
Ama İlhan Bey, o haysiyetsiz herif Duygu'yu...
Nedeni ne olursa olsun. Bu senin dünyan. Sen bu dünyayı bıraksan da o dünya seni terk etmeyecek. Hep takip edecek. Haksız mıyım? Ha?
Haklısınız efendim.
Pilot ne diyorsun sen?
O zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi? Hı?
Pilot. Pilot! Pilot.
Baban haklı. Duygu. Olmayacak bizden.
Olmayacak mı?
Eğer baban gelmeseydi ben o şerefsizin kafasına sıkacaktım. Sonra ne olacaktı? Onun intikamını almaya bir başkası gelecekti. Sonra bir başkası. Sonra başkası. Benim yolum bu. Duygu. Hadi Necmi bitti diyelim. Sonra bir başkasının çıkmayacağı ne malum? Hı? Benim yolum zararlı. Benim yolum dikenli. Senin yolunda çiçekler olmalı. O yüzden baban haklı. Elveda. İki gözümün çiçeği. Elveda.
Pilot.
Sakın arkanı dönme pilot. Sakın arkanı dönme. Duygu için. Sakın.
Dön be adam, bir defa olsun dön. Aşkımız için. Dön be adam, ne olur dön.